Sevgili misafirler, Ege'nin İncisi'nden herkese merhabalar. Lebi Derya dediğim bir alan Akbük'teyim. Muhteşem bir deniz manzarası var. Muhteşem bir deniz manzarası, önü kesinlikle kapanmıyor ve zeytin ağaçlarıyla dolu, sol ve sağ tarafında doğa ve dağ manzarası var. Muğla'nın hakim olduğu iklim Akbük'te de var. Biliyorsunuz şu an her tarafımız yemyeşil. Sevgili misafirler, gördüğünüz gibi havuzlu bir site içerisinde yer alan iki artı bir doksan metreye yakın kullanım alanı olan bir villadayım. Şöyle gördüğünüz gibi on metreye yakın bir balkon alanı var. yedi sekiz kişinin rahatlıkla yemek yiyip kahvaltı yapabileceği bir genişlikte. Ondan bahsettim. Salon mutfak alanına giriş yapıyorum. Evet Kenan abi, hoş geldin. Şöyle gördüğünüz gibi bir salon mutfak alanımız var. Burada güzel bir penceremizin olması muhteşem bir detay. Modüler bir mutfak kullanılmış. Gördüğünüz gibi burada kullanılan mutfak taşımız tasarımlı bir taş şekilde e, buraya konulmuş. Çok da güzel görünüyor. Bulaşık makinesi, burada üçlü setimizi koyabileceğimiz, buzdolabımızı koyabileceğimiz bütün yerler tasarlanmış durumda. Evet, görüyorsunuz gerçekten çok geniş bir salon alanı var. Yani siz burada T V'nizi izlerken bile deniz manzaranızı hakim olabiliyorsunuz. Evet sevgili misafirler, burada çok güzel bir genişlikte yatak odam var. Yine burası da deniz manzarası. Kenan abi görüyorsun. Muhteşem bir manzara, muhteşem bir detay. Yani bütün denize buradan hakimiz. Sevgili misafirler, T V'mizi koyabileceğimiz bir alan burada. Çift kişilik yatağımız buraya alıyor. Yine müteahhitimizin hediye. Şöyle gördüğünüz gibi altı kapaklı bir gömme gardırobumuz ve üstte raflandırma olayı olan bir gömme gardırobumuz hediye. Evet, devam edelim. Kapımızı örtelim. Burada bizim bir giriş hol alanımız var. Burada portmantomuz var yine üç kişilik. E, bir önceki dairede gördüğünüz portmantonun aynısı. Burada da yine yatak odamız var. Bu yatak odamız ise doğa manzaralı. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem bir doğa manzarası var. Zeytinliklerin içerisindesiniz. Yani çok güzel, hoş bir Muğla iklimi burada mevcut. Yine burada gördüğünüz gibi altı kapaklı muhteşem büyüklükte gardırop alanımız mevcut. Yani gardırop yaptırmıyorsunuz, mobilyaya para vermiyorsunuz. Evet sevgili misafirler, burada yine banyo alanımız var. Gömme rezervuar W C, zengin duş başlığı, Hilton Grup. Yine burada el yıkama lavabomuz, depolama alanımız. Burada ise çamaşır makinesi ve termosifon koyabileceğiniz bir alan mevcut.
Yani doksan metrekare kullanım alanınız var. Full deniz manzaralı. Yani gelseniz bu dairenin içeri girseniz sadece deniz manzarasına bile bu parayı ödersiniz. Sevgili misafirler, fiyatımız üç milyon yedi yüz elli bin T L. İleride bu videoda izleyebilirsiniz. Fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Bizi arayarak fiyatın güncel halini öğrenebilirsiniz. Ama şu deniz manzarası bu fiyatı her şekilde karşılıyor. Deniz ve doğa sizin ayaklarınızın altında. Havuzlu bir site, güvenlikli bir site içerisinde yer alıyor. Yani sizin yazlığınız böyle bir yazlık olmasını istiyorsanız lütfen bizi arayın. Dutch Company İnşaat Emlak'tan ben Ömer Faruk Sağlam, gayrimenkul ve portföy uzmanı sıfır beş yüz kırk bir sekiz yüz kırk iki yirmi dokuz yetmiş dokuz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.